Bugün Penguentepe'nin günübirlik turuyla Kartepe'ye gittik. Hava mükemmeldi. Bol kar da bayağı kalındı. Ama Kartepe ve Karliktepe pistleri kapalıydı. O yüzden biraz sinirim bozulsa da birkaç güzel kayıt çekim yapmış olduk. Pistten 5-10 kez normal kaydıktan sonra artık çok sıkıcı olmaya başladı. O yüzden ben de birazcık farklılık arayarak liften atlayıp bol karda kayma denemeleri yapmaya başladım. İşte şuraya atlayacağım birazdan hemen.
Bol karda kayarken önü saplamamak için sürekli arka bacağa ağırlık vermek gerekiyor. İşte yorulup da dinlenmek için bir saniyeliğine öne ağırlık verirsen şekil 1'de görüldüğü gibi saplanma ve yuvarlanma eşlik ediyor arkasından. Evet, bundan sonra canımın sıkıldığının göstergesi olarak Karlıktepe'ye yürüyerek çıkmaya karar verdim. Şimdi arkamı dönüyorum. Bu gördüğünüz tepe işte. Aslında biraz olduğundan daha az dik görünüyor bu çekimde, nedense bilmiyorum. Bayağı bir sağlam bir dikliği var. Kıyafetler de giderek azalıyor fark ettiyseniz. Çünkü 25 dakika boyunca yürüyerek orta yola kadar çıktım. Bayağı yanıyorum. Biraz daha var yol. Bu arada da güvenlik gelecek mi acaba diye endişeler içinde oluyorum. Normalde yasak. Her neyse çıktık en tepeye. Board'u bağladık. Aşağı saldık. Mükemmel bir bol kar var. Burası pist ezilmiş kısım. Şimdi birazdan sola gireceğim. İşte burası mükemmel. Hele seyirciler de full kar tutmuş zaten. Hiç çalıştırmamışlar. Nedeni belirsiz. Burada ufak bir düşme tehlikesi yaşayarak önü sapladım ve yüzüme bayağı bir kar yedim. Son anda kurtardığım için düşmedim.
Yani 40 dakikada çıkıp 1,5 dakikada inmiş olsam da yaptığıma değdi diyebilirim. Çünkü yapacak daha keyifli bir işim yoktu.